Hepinize merhaba arkadaşlar. on beş tatilin ikinci videosuyla karşınızdayım. on beş tatilde elimden geldiğince video koyacağım. Ama ne kadar video geleceğini daha çok siz karar vereceksiniz. E, çünkü artık yeni bir sistem yaptık. E, on beş tatilde e, beğeni sayısına göre video koyacağız. Mesela bu video üç yüz elli tane beğeniye ulaştığında yeni video gelecek. E, böyle öbür videoda üç yüz elli falan. Şimdi üç yüz ellideyiz ama sonradan bu beğeni sayısı azalıp artabilir. Neyse, isterseniz videomuza başlayalım.
Evet arkadaşlar, bu videoda size tatil çantasına ne koyabileceksiniz diye hani o şekilde öneriler vereceğim.
Videomuz
Mesela ilk önce kuru şampuan. Böyle kocaman kuru şampuanlar var ama bence bu küçük olanlar en iyisi. Çünkü tatilde kocaman bir kutuyu bitiremeyeceğinize göre bunları kullanmanız daha mantıklı olacaktır. Bunlar Watsons'ta satılıyor. üç buçuk gibi bir fiyatı vardı. Ben bunları çok seviyorum. Ve el kremi, şu an kış ayında olduğumuz için el, kre-, el kremi şart. Yoksa elleriniz çatlıyor, kuruyor, acıyor vesaire. Ben bunu götürüyorum çünkü benim en küçük el kremim bu. Fakat bundan daha küçükleri varsa siz bence onu götürün. Bu tırnakları da uzattığı için ben bu el kremini çok seviyorum. Ve e, ağız içinde bu hani diş macunu ve fırçası ikilisi. Böyle küçük ürünleri tercih edin bence. Çünkü büyükleri götürürseniz dediğim gibi zorluk çekersiniz. Böyle küçük boy e, diş macunları da var. Bunlar da size kolaylık sağlıyorlar. Gelelim makyajla ilgili olan şeylere. İlk önce bu yağ kontrol mendilleri var. Pudra götürmek yerine bunları götürün çünkü pudra götürürken fırçada götürmek zorundasınız. Ya da yani nasıl söyleyeyim, pudra ağırlık yapıyor ama bunlar çok hafif. Şöyle kağıt formundalar. Cildinizdeki fazla yağ emiyorlar. Bu şekilde. Mesela el kremi sürmüştüm. Onun fazla yağını alsınlar. Şöyle görüyor musunuz bilmiyorum ama fazla yağ alındı. Sonra şeker kutuları var. Böyle büyük ürünleriniz olabilir. Mesela B B krem, fondöten gibi. Onları yanınızda götürmek yerine böyle küçük hava almayan kapalı kutuların içine koyabilirsiniz. Ben koydum ama hiç kullanmıyorum. Ben bunu kullanmadığım için kurumuş ve e, kapatıcı olmuş. Gelelim göze. Bence göz için bir kalem yeterli. E, bu şekilde küçük bir tane, yani kullandığınız, açtığınız bir taneyi tercih edin. E, çünkü hani bunları taşıması daha kolay. Zaten hani böyle bir kere açınca bile bana bir ay yetiyor. Çünkü ben kalem kullanmıyorum. Bunu da açmaya çalışırken kopmuştu, o yüzden bu kadar açtım. Avon'un bu arada bu da e, şey Night for Night Fever. Night Fever. Evet. Simli bir göz kalemi. Bunun grisi de var. Ama siyahı kesinlikle daha güzel.
Ondan sonra bu lip balm'a gelelim. Bu da böyle küçük bir lip balm. Ee, yanınıza götürmeniz için ideal çünkü hem boyu küçük hem de yani kışın dudaklarınızın çatlamasını engeller. Ondan sonra Eclipse'in bu süngeri var ve başta söyleyeyim ki e, ben bu süngeri beğenmiştim. Gratis almaya gitmiştim. Sonra aldığımda bunu kutunun içinde demiştim ki ne kadar küçük bu, videolarda daha büyük gözüküyordu demiştim. Bunlar tabii ki suyu çekince büyüyorlar. Böyle bayağı büyüyor. Neyse. Şimdi bunların şöyle bir avantajı var ki bununla çoğu ürünü sürebiliyorsunuz. Mesela kapatıcınızı yedirebiliyorsunuz. E, fondöten, B B krem sürebiliyorsunuz. Krem allık vesaire de sürebiliyorsunuz. Ben buna pudra falan bile sürdüğümü, normal toz allık sürdüğümü de hatırlıyorum ama şöyle biraz iz kalıyor böyle katı ürünleri sürünce. Çıkıyor ama biraz zor çıkıyor. Böyle çok şirin bir ürün bence. Çok kullanışlı da. Fiyatı dört buçuk. Bunu götürürseniz eğer götüreceğiniz fırça sayısı bayağı azalır. Bu yüzden çok daha rahat edersiniz. Sonra bu şekilde küçük boy ürünlerden yine e, deodorant götürebilirsiniz. Parfüm götürmenizi kesinlikle önermiyorum çünkü kırılabilir cam şişesi olduğu için. Ama deodorantlar çok kullanışlı oluyor. Bitmiş. Ama hala kokusu var. E, bu arada sırf deodorant değil, böyle e, Gratis ve Watsons'larda küçük boy setler satılıyor. Bu arada Gratis'te şu an hani kendine ait ürünlerinde, yani The Balm gibi sadece Gratis'te satılan ürünlerde e, yüzde kırk indirim var The Balm'da mesela. Neyse. Eğer e, The Balm falan seviyorsanız koşun gidin Gratis'e derim. Tabi erkekler için, kadınlar için olanı alın kadınsanız. Bu kardeşimin. İçinde yüz ve vücut için olan bir sabun var. Bu sanırım tam boy. Çünkü bayağı büyük. Çok enfes kokuyor. Ama bu tarz sabunları yüzünüze kullanmanızı önermem. Bir deodorant ve bir duş jeli var minik. Bu arada gerçek e, şeyleri de, boyutları da burada. Ve hediye olarak da çok güzel bir hediye bence. Eğer bir erkeğe hediye almakta kararsızsanız bunu alabilirsiniz sanırım. E, ojelere gelince bence çok fazla oje götürmenize gerek yok. Böyle üç dört tanesi yeter bence. Size önereceğim e, şekil bir böyle normal oje alın, bir de mat alın, yani farklı çeşitlerde alın. Ve bu şekilde simli bir oje alırsanız da böyle e, mesela sırf bir mavi oje yerine simli mavi oje daha farklı bir tarz yaratır. Hani farklı şekillerde kullanabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkürler. Bu arada bence beğenmeye başlayın çünkü sıradaki video cidden çok eğlenceli bir video. Neyse, hepinizi çok seviyorum, çok öpüyorum. Başka videoda görüşmek üzere.